Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Monster oynuyoruz arkadaşlar. Bunu bayağı bir oyunu kişiniz biliyordur. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yeni videoların gelmesini istiyorsanız video bayağı bir like gelsin yani. İsterim yani like. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kaldı ya. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Bu arada ben mobilden oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayardan oynamıyorum. Bilgisayarda da var ama ben buradan daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Daha kolay oluyor. Arada bu arada bayağı bir Roblox çok çekmedim arkadaşlar. Zombiler çektim. Bayağı sonra bayağı bir video çekmedim arkadaşlar. Telefon tabii ki. Tablet olsa. Ay. Bu arada tabletim yok benim. Anne şu an babamın telefonuyla oynuyorum. Şerif çok iyi. Arkadaşlar bu arada ben karakterimi değiştirdim. Arkadaşlar neredeyim lan ben? Kesin bizi yiyecekler ha. Arkadaşlar mordolar ama yer yani. Bilmiyoruz ki. Belki ben de olabilirim. Ben de bilmiyor olabilirim. Ama beş. Ay niye bana ateş ediyorum lan ben? Niye yavaşladım oğlum ben ha? Kendim yavaşlayacakmışım. Sizden süper bir beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Hanginiz lan? Bu mu oğlum? Şüpheleniyorum abi bundan. Yok o değil. Bu değil bence. Bence de bu değil. Bu gibi. Adam görünmez. Korktum lan. Oy korktum ha. O ne lan öyle? Aha. Bıçak sesleri. Bıçak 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 bıçak. Beyler klonlayın beni. Klonlayın lan beni. Sen mi yaptın lan? Oğlum kimi klonluyor? Ben gireyim klonla bekle. Çok korkma. Girin ben klonlayayım lan dedi. Beni klonlayın. Klonla klonla. Oğlum makineleri o vermiş gidiyorsun ya. Aşağı alarma bas. Bas lan alarmı, alarmlar alarma. Tut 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 tut. Gelmeyin lan buraya. Geleni öldürürüm yemin ediyorum. Şaka yapıyorum yani, niye öldüreyim? Ölürsek ne olacak? <laughs> Bıçak sesleri. Allah sen misin lan? Bence sensin kardeş. Sen misin lan? Buradakiler öldüyse sensindir. Heh, sen değilsin. Oğlum kim ya? Bu deme. Sıkayım mı lan? Hadi hakkımıza hayırlısı. Sık lan şuna.
Hmm. Çekil bak. Aha bak oymuş arkadaşlar. Vurdum ve kazanıyoruz arkadaşlar. Bu oyunumuzu çok güzel başladık arkadaşlar. Ya gerçekten senin olduğun hiç belli değil ya. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzdan çok iyi başladık. Gizemli YouTuber. Ve kazanan Atalay bir iki üç. Yeah yeah yeah. Yeah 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 yeah. Oh oh yeah oh yeah yeah yeah. Yeah yeah. Dans et. Dans et. Du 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 du. Dans et, dans et. Tabii ortası yani. En sevdiğim harita arkadaşlar. Kafanı çıkarırım ha. Hadi bak, eğer buradan çıkarsam buraya mucize. <gasps> O arkadaşlar bu arayı, bu odayı biliyorsunuzdur inşallah. Bilmeyenler için göstereyim. Oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ben giremedim tabii ki. Oo, oyun benim şerifliğimi çok beğendi lan. <laughs> Yine şerif olduk arkadaşlar. Sen misin lan? Sen gibi ha. Bence o değil. Sen. Sen değilsin değil mi? Oğlum orası açılmıyor. Biz de baktık. Beklik beklik on. Buralara ana adam. Lan orada hapis kalmış, yazık ya. En azından batmıyor ya. İnşallah böyle de kazanırız. Sen değilsin, tamam. Aşağıdaysa tak yaparım. Ana klonlama başarılı. Bak adam klon yapmış kendine işte. Ne diyor lan bu? Hadi beni de yap. Çık lan sen. Ne diyor? B. B yazdı adam. Çık lan, vururum ha seni. Basın lan şu klonlamaya. Bassanıza. Sen değilsin değil mi? Yanıma geldin lan. Evet arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aha. Aha. Evet. Kim vurdu? Arkadaşlar. Çok geç kaldım. Silahımı çıkarmakta geç kaldım ya. Bastım ama ben arkadaşlar. Basmadım mı ben? Arkadaşlar yalnız ben bastım ya. Evet arkadaşlar. Yalnız var ya. Uf, yeniyordum ha.
Vay, çok güzelmiş. Evet arkadaşlar. Tabii ki her zamanki gibi harita seçeceğiz. Ya bunlar seçmiş hatta. Haritalar yüklenmediyiz. <gasps> Zombi. Çok dandik karakterin kanka. Ama yine güzel ya. Kötü değil. Hadi. Şerif olursam yuh. Zaten. Bir, bir kere de olmasaydık lan. Bana ne oldu? Ana boş. What the? Geç lan şuraya, ben seni klonlayacağım. Sen değilsindir kesin. Geç lan şuraya, bak değilsin. Kardeşim geçin lan biriniz. Bakayım murder mısın? İn on çen. Beni çek lan. Ben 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 ben. Dur lan ben oğlum ben. Dur lan ben geç. İyi hadi sen geç ya. Kesin var ya bu ha. Duruyor bak yanımızda. Sen geç lan, sen geç hadi geç. Geç sen hadi. Hadi.
Kötü oldum.
Evet arkadaşlar. Ben geçeyim. <laughs> Geçsene lan, sen niye geçmiyorsun oğlum? Ben geçeyim burada. Enten Munch. Evet arkadaşlar. Anam bak bu murder. Arkadaşlar adam öldürdü bizi. Abi ya. Nasıl öldürdü lan abi bizi? Ses çıkmadı. Ana bu görünmez abi ya. Karakterim mi lan öyle? Ne biçim karakter oğlum? Hayatımda böyle bir karakter gördüm. Be. İşte bu. Ya. Oha bu ne lan? Kafası yok. Bu ne abi ya? Arkandaki bak kanka kaç ya. Arkandaki beni öldürdü, içimden gıdacı. Şerif. Vur lan şuna. Vur lan Şerif. Allah belanı versin. Bak onu vuracak şimdi. Bak onu vur onu. Görmedin mi kör? Allah'ın körü. Adamın ismi var. Tsunami Selim. Tsunami Selim. Oğlum çak şuna bir tane ya kafasına. Noob musun? Onu öldüremezsen noobların noobusun, yemin ediyorum.
Oyun bitti mi? He. Vur lan. Oğlum ne biçim noobsun sen? Hayatımdaki en noob adam sensin. Nasıl öldüremedin abi? Bu kadar da noobluk olmaz arkadaşlar yani. Uf, adam pro çıktı ya. <laughs> Arkadaşlar, aha tek bu kalmış lan. Helal lan. Adam var ya, çok şanslı. Adam baba pro çıktı arkadaşlar. <laughs> Karakteri ezik duruyor adam ama Şerif de ölmüş ya. Ulan sen ne nesin lan sen? Silahların olmasa belki sen ne yapardın bize? <laughs> Tsunami Selim noobsun sen. Çıkayım lan şuradan. Ha dur, çıkamadım. Ha dur dur la. Yapamadım. Ne? Üstüne çıkacağım, gel. Gel buraya, üstüne çıkacağım. Ya mansiyon. Mansiyon daha güzel lan. O mansiyon seçin. He bu kadar. Mansiyon seçildi be. Şuraya göstereyim size arkadaşlar. Böyle şey var arkadaşlar. Böyle. Bu kadar ya. Çok bir şey yok bakın. Bir tane adam var. Anam anam buradan çıkamam. Çıkamıyor mu? Çıka çıkamıyorum. Hadi katil. Ah be inonca. Şöyle bir kere katil olayım. Çeşmeye saklanak mı? Buraya saklandık. Senin ben. Adam katil takır takır yiyor lan hepsini. Burası kolay bir yer bence ya. Buraya girek. Burası daha güzel. Aha, gördün? Böyle bakalım arkadaşlar. Şerif sıkıyor mermileri. Ölecek mi Şerif? Şerif ölme bak, ölme ölme. Şerif. Helal lan. Helal lan. Bu değildi. Neredeler lan? Hadi lan adam. Ya dans edecektik ha tam da. Of. No, mor mu? Kızmış lan. Oha ya kardeşim bu. Ne yapıyorsunuz lan? Tövbe tövbe. <laughs> Önce iki tane mi şey var? Tövbe bismillah. Şöyle. Oha lan bu ne oğlum? Herhalde bu. Lan. Lan mal o anlar mı senin orada olduğunu? Anladı lan. <laughs> Tsunami salim salim salim. Kafamı çaktım. Ulan gel lan. Tövbe bismillah. <laughs> Sokacak orama.
Ka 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 ka. Çok komik. Arkadaşlar yine aynı. <laughs> Arkadaşlar ya bir şurada murder olamadık. Murder olalım, şu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacağız. Arkadaşlar telefondan oynuyor. Bak beni vurma lan şerif. Sakın. Tamam birliğimiz iyi oldu. Allah'ım vurma ha sakın beni. Aman diyeyim ha. Kesin bu ha. Bak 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 onu peş takip ediyor bak. Kaç kaç şerif benden söylemesi. Ulan beni vuracak. Ben de öleceğim, o da ölecek ya. Aynen arkadaşlar bu, bu kimin evinizde var? Böyle doldurma şeyi. Benim evimde var. Bizim evde var arkadaşlar. Kafan yok senin de, tövbe bismillah, bu herkes. Bir şey olmuş lan oyunda. Kardeşim ne yapıyorsun burada? Az önce öldüğünü ağladın mı? <laughs> Tövbe bismillah. Ne oldu lan? Oğlum şuna. Bu değil mi lan katil? Oğlum ya sana bak var ya, bıçak atmışlar zannediyorum ikinizi de ya. Üf, keşke ben de öyle olsam ya. Görünmez adam. Ama görüyoruz. He silahtan yoksa göremeyiz. Of çok güzel olur ha. Hmm. Karakterleriniz öyleyse mis gibidir. Evet arkadaşlar. Düt. Of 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 şu altınlara bak. Zengin olduk. Ya arkadaşlar ya şey çok şey. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yapmıyor. Katil kesin noob biri. Pro olsa şu ana kadar tak tak yapmıştı adamları zaten. Evet arkadaşlar alalım şunları. Alamıyoruz. Niye alamıyoruz lan biz? Bakalım girdi. Arkadaşlar bak girdi. He, aldık onları gittiğimiz yerlere. Evet arkadaşlar. Bağırdım. Ya bağırdım. Tabii ne oldu lan? Arkadaşlar sakın böyle cama gelmeyin katilin olduğu yere, yoksa sizi öldürür diyecektim ve maç bitti. Biz kazandık. Biz kazandık. Aynen. Arkadaşlar çok komik ya. Neyse arkadaşlar bir el daha oynayalım, sonra videoyu bitirelim. Uf, yalnız şey çok güzelmiş, bıçağı. Arkadaşlar ben şey e, bilgisayarda biraz daha proyum bu şeyden. Yani bıçağım böyle default değil. Zaten Roblox'u yeni yükledim arkadaşlar. O yüzden böyle üç videosu var. Yani iki, bu da üç sayarsak. Arkadaşlar şu haritayı hiç sevmedim artık bu ya. Hiç hayatta seçmem ben onu. Evet arkadaşlar. Oy.
Evet Mario giderim. İnşallah katil oluruz hadi ya. Amin. Ya olamadık. Katil olunca ben, sizin kalbiniz sızlıyor ama bedava ben şurada klonlayın gözünü seveyim ya. Kim klonluyor lan beni? Ha? Aşağı böyle hiç katil olamadık. Lan kimse gelmiyor mu aşağıya? Arkadaşlar yaptım lan. Ana taktik işe yaradı, inşallah ölmem ya. Bazen ölebiliyoruz arkadaşlar. Klon başarılı mı? Ya error verdi işte ya. Ulan var ya error. Ulan error verdi ya. Niye olmuyor arkadaşlar? Neden dolayı olmuyor, yoruma yazar mısınız? Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok güzel. Eğer oturmanız varsa buraya oturun. Eğer yoksa bak bu suyun altına girin işte abi. Bakın dur suyun. Ah bak. Oh banyo yapıyoruz. Cıbı cıbı yaparım. Dalinla cıbı cıbı yaparım. Dalinla cıbı cıbı yaparım. Dalinla cıbı cıbı yaparım. Cıbı cıbı yaparım. Sapık. Cıbı cıbı yapalım. Dur. Beni görmüyorlar. Çok az görünüyor. Selamün aleyküm. Ne haber kankacığım? Ben buraya ışınlanacağım ya da buradan gideceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kaç kaç dakika kaldı ya? Bitmesin o maçın. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiririm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.